Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bloomberg'in kıdemli emtia stratejisti hem Bitcoin hem de Ethereum'un genel piyasa düşüşüne rağmen iki bin yirmi ikide yükselmeye devam edeceklerini düşünüyor. Mike McGlone Bloomberg'te kıdemli emtia stratejisti olarak görev almaktadır ve yeni paylaşmış olduğu bir analiz yazısında hem B T C hem de E T H'nin üzerine inşa edilecek sağlam temelleri olduğunu söyledi. Stratejist Bitcoin için otuz bin dolar seviyesini ve Ethereum için iki bin dolar seviyesini güçlü destek olarak kabul ediyor. Bloomberg Galaxy Kripto Endeksinin yaklaşık yüzde sekseninde ilk iki kriptonun iki bin yirmi ikide baskın kalmasını ve ilerlemeye devam etmesini beklediklerini belirten McGlone, iki bin yirmideki gibi bir riskten kaçışın bu kilit destekleri devreye sokabileceğini ancak bunun olası olmadığını söyledi. Bekledikleri seviyelerin Bitcoin için yüz bin dolar ve Ethereum'un beş bin dolarlık direnç olduğunu da açıkladı. McGlone, Bitcoin'in konsolidasyon yapan bir boğa piyasasında olduğunu düşünüyor ve A B D Merkez Bankası'nın yeni politikalarının aslında B T C için faydalı olacağını tahmin ediyor. Federal Rezerv yani Fed yetkilileri geçtiğimiz günlerde enflasyonla mücadele amacıyla varlık alımlarını azaltmayı ve gelecek yıl faiz oranlarını arttırmayı planladıklarını belirttiler. McGlone'a göre kripto paralar boğa piyasasının erken uyarı işareti olabilir.
Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.